30 dakikada Java dersimize hoş geldiniz. Bu ders daha önceden bir programlama dersi bilenler için sıfırdan programlama öğretmiyorum. Sıfırdan Java öğretiyorum burada. Eğer hiç programlama bilmiyorsanız, programlamaya yeniden başlayacaksanız hemen bu videonun altına algoritma dersleri linkini bırakıyorum. Algoritma derslerinden başlamanız lazım. Ancak algoritma mantığınız varsa, program yazabiliyorsanız, Java'ya geçmek istiyorsanız tam sizin istediğiniz video bu. Bu kadar kısa bir sürede size Java'nın önemli bir kısmının özetini yapmaya çalışacağım. Class yapılarına kadar getirip bırakacağım. Temel class yapılarını da göstereceğim. Object Oriented programlamaya gireceğim. Detaylarına girmeyeceğim ama. Evet, başlayalım. Hemen bir proje oluşturdum. Öncelikle IntelliJ editörü kullanıyorum. SRC klasörümün üzerine geldim. Sağ tıkladım ve yeni deyip bir tane Java class oluşturdum. Class'ımın adı ana class. Hemen başlıyorum. Mutlaka bu şekilde bir yapımız olacak. Public class ve bunun içerisine bir main metodu yazacağız. Biz yazacağız bu main metodunu. Başlıyoruz. Zaten bakın burada bir class oluşturdu. C olarak gösteriyor. Bu runnable değil. Şimdi main metodunu yazınca göreceksiniz. Evet, bu artık runnable oldu. Bakın run işareti C class'ının üzerine burada gördüğünüz gibi cursor'le gösteriyorum, geldi. İlk olarak göstereceğim şey değişkenler. Birinci konumuz değişkenler. Bu şekilde iki slash koyduğunuz zaman baş tarafına bu yorum satırı olur. İkinci bir yorum satırı ise şu şekilde yapılır. Bu şekilde yazarsınız bir şeyler, kaç satır yazacaksanız başında sonunda bu şekilde slash yıldız yıldız slash ile o parantezde kapanır. Tek satırsa sadece bu yapılır. Bu şekilde yorum satırı Java'da gösterilir. Diğer IDE'ler için de bu bu şekilde geçerli. Evet, değişkenleri tanımlıyorum. Nedir değişkenlerim? Bir integer değişkenim var. 2 üzeri 15'e kadar değerler alır. Eksi artı 4 byte yer kaplar. Integer değişkendir. Tam sayı değişkenidir. Int sayı dediğim zaman bu belirtilmiş olur. Değişkenlerin başlangıç değeri burada verilebilir tanımlarken. Integer gibi bir long değişkenim var. Bu da tam sayıdır. Bu şekilde değişken tanımlayabiliriz. Yine başlangıç değeri verip vermemekte burada özgürüz. Bunun dışında char değişkenimiz var. Bir karakter atanır. Char değişkeni C diye bir değişken olsun. Buna da bu şekilde tırnak arasına bir değişken alır. Mesela x alsın o da. Onun dışında string değişkenim var. String aslında bir sınıftır. Bir sınıftan türetilir. Str diye bir değişken tanımlayayım. Bunu da istediğim uzunlukta string ayarlayabilirim. Bunun string değişkeni detayına gireceğim. Bunun dışında float değişkenim var. Float f olsun. Bu ondalıklı sayıları yazmak içindir. 4 byte yer kaplar. Double değişkenim var. O da d olsun. Bir tane double değişken tanımladım. O da yine ondalıklı değişkenler atanır. Bu da 8 byte yer kaplar. Daha yaygındır float'a göre kullanımı. Onun dışında boolean değişkenim var. True ya da false değeri alır. O da bb diye bir değişkenim olsun. False veya true diye iki değer alır. Değişkenlerim bunlar. Değişken konusunu bitirdim. Şimdi ikinci konuya geçiyorum. Matematiksel ifadeler. Öncelikle hemen bir değişken tanımlıyorum. Birinci göstereceğim şey sayı eşit 5 olsun. Hemen bunu print edeyim, göstereyim size.
Şuradan run ediyorum programı veya şuradan run edebilirim. Evet, sonucu burada. Evet, sayı 2 olarak dediğim gibi gösterdi. Bu bir tam sayı bölmedir. Bunu unutmayın. Bu önemlidir. Bunu ben kesirli sayı yapabilmek için bunu double yapmam lazım. Buraya double bir sayı tanımlamam lazım. Double bir sayı tanımladığımda veya float bir sayı tanımladığımda bunun sonucunu bana 2,5 olarak gösterecektir. Burası int olarak kalsın. Yine bir değişkenle ilgili, matematiksel ifadeyle ilgili göstereyim. Buraya bir double sayı tanımlayayım. Sayı d olsun. Bunu bu şekilde böldüğümde yine sonucu bana integer bölme yapacak ve sonucu 2 gösterecektir. Şurada çünkü integer bir bölme yaptım ben. Pardon, burada sayı d'yi gösterecektim. Sayı d'yi bana 2 olarak verecek. Evet, 2.0 olarak verdi. Bunun için buradan kurtulmak için şunu 1.0 ile çarparsam artık bu sayı 1.0 ile çarparsam bu sayı double'a dönüşmüş olur ve kesirli bir sayı olarak olur. Evet, sayılar matematiksel ifadelerle ilgili bir başka konu. Sayı eşittir. Mesela herhangi bir sayı yine 100 yüzde 2 dediğim zaman 100'ün 2'ye bölümünden kalanı verir bana. Bunun da sonucu 0'dır. Buraya sayıyı göstersin. Run ettim. Sonuç 0 gördüğünüz gibi. Eğer burada bir tek sayı koyarsam 84, 83 olsun. Sonuç bana 1 olarak verilecektir. Çok rahatlıkla bu şekilde if sayı %2 dediğim zaman bir sayı tek mi çift mi olarak bulursunuz. Çözmüş olursunuz. Evet, bununla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bunun dışında bir de matematik class'ımız var. Onunla ilgili de hemen hızlıca örnekler yapayım. Int sayı, yine bir integer değişken tanımladım. Math nokta random hata verdi. Çünkü bu aslında double'dır. Onun için double tanımlıyorum. Sonuç double'dır. Random olarak bir sayı üretir bana. Sayı olarak random'ı yazdırıyorum. Evet, bir daha run ediyorum. Görün, 0 virgül küsurlu sayılar üretiyor bakın. 0 ile 1 arasında sayılar üretir. 0 ile 0.99 arasında sayılar üretir. Eğer ben 0 ile 10 arasında sayı üretmek istiyorsam çarpı 10 derim. Bu bana 0 ile 9.9 arasında üretir. Eğer 1 ile 10 arasında üretmek istiyorsam artı 1 derim. O zaman 1 ile 10 arasında bir sayı üretmiş olurum. Ancak bu sayının tam sayı olmadığını belirteyim. Bunu tam sayıya çevirmeyi de hemen göstereyim. Bakın sayı 5.44. Bu 10 nokta küsüre kadar gider. Şimdi ben onu 10'u geçemeyecek hale getireceğim. Bunu int yaparım. Bana hata verir. Tıklarım. Cast yap derim. Bunu matematiksel ifadeye çevirir. Artık bana 1 ile 10 arasında sayılar üretecek. Arka arkaya basalım. Evet, bu Math class ile ilgili başka konular da var. Hemen birkaç örnek vereyim. Ne olduklarına bakalım. Math nokta dedim. Bakın ABS yani bir şeyin sayının mutlak değerini alır. Eksi 5 dediğim zaman bana artı 5 olarak sonuç döner. Artı 5 ise de artı 5 döner. Yani matematikteki mutlak değer fonksiyonu. Başka. Math nokta sqrt karekök alır. Math nokta maksimum. İki tane sayı verirsiniz double olarak veya integer olarak veya long olarak veya float olarak. Bunların büyük olanını verir. Yani o sayı bunun büyük olanını verir. Tabii ki bunu double yaparsanız şuradaki değişkeninizin de double olması gerekir. Unutmayın. Buradaki iki double'ı bana double olarak verir. Math nokta minimum, minimum iki sayının minimumunu verir. İki sayı yuvarlar. Pi sayısı sabitidir gibi Math class'ın bu şekilde değerleri vardır. Evet, diğerlerini de deneyebilirsiniz. Ben üçüncü konuma geçiyorum. String işlemleri. Java'da stringler dizi gibidir. String'in değerlerine, uzunluğuna mesela ulaşabilirsiniz. Hemen örnekler verelim. Bir string'im olsun. Merhaba dünya.
Bir sayı değişkeni tanımladım. Sayı eşittir str nokta length diyorum. Bana bunun uzunluğunu ver diyorum. Sayı ve sayı yaz dedim. Run ediyorum. Kaç karakter olduğunu gösterecek bana. Sayı 13 karakterliymiş. Merhaba dünya. 0'dan 12'ye kadar. Bana mesela bunun 3. karakterini yaz desem str nokta substring alt stringini al. 5. karakterden itibaren al. Bu 5'ten sonuna kadar olan kısmını alır. Hemen run ediyorum. Bakın ba dünya dedi. 1, 0, 1, 2, 3, 4. 4 bitti. 4'ten sonra ne geliyor? Ba. Ba dünya olarak bana verdi. Peki baştan bir kısmını koparmak için ne yapabilirim? O zaman derim ki 0'dan 5'e kadar al. Bu da 0'dan 5'e kadar merha diye alır bu da. Merha 5 karakteri alacak. Evet, merha diye aldı. Bunun dışında ne yapabilirim string ile ilgili? String'in ifadesindeki bir ifadenin yerine başka bir şeyler yazabilirim. Hemen örnek verelim. Bu str'yi yazsın bize. Str eşittir str nokta replace. Mesela A'ların yerine Z yaz. Evet, merhaba dünyadaki A'lar gitti, yerlerine Z geldi. Bu şekilde string ile ilgili işlemler yapabilirim. Veya string'in herhangi bir karakterine ulaşabilirim. Yani A nerededir? Index of sayı eşittir str nokta index of D. D'nin kaçıncı sırada olduğunu bana göster. Buraya da gel, bunu yaz. Evet, 8. sıradaymış. Sayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sıfırdan başladık. 8. sırada olarak gösterdik. Evet, bu konuyu da bitirmiş oldum. Şimdi kullanıcıdan veri almayı göstereceğim. Kullanıcıdan veri almak için bir sınıf tanımlıyoruz. Scanner sınıfında bir nesne oluşturuyoruz. Scanner diyorum. Scanner deyince şuraya bir tanımımı yaptı. Eğer yapmazsa bazı IDE'lerde yapmaz. Bu kızarır zaten. Kırmızı olur. Hemen yapayım onun da örneğini. Bakın kızardı. Tıklıyorum. Burada bana import class diyor. Import ediyorum ve scanner sınıfı import oluyor. Scanner. Şimdi bir değişken tanımlayacağım. Bu değişken scanner değişken. Okumak için kullanacağım. İçerisine herhangi bir veri atamayacağım. Sadece scanner olarak tanımlayacağım. Adını oku dedim. Eşittir new scanner system nokta in şeklinde tanımlıyorum. Bundan sonra artık herhangi bir veri okuyacağım zaman bunu kullanacağım. Integer veri okumak için integer sayı diye bir veriyi ekrandan okuyayım. Oku diyeceğim. Nokta integer olan next'in budur arkadaşlar. Integer bu şekilde okunur. Eğer başka bir şey okuyacaksam mesela integer next dersem ekrandan bir text'in ilk sayısını okur bana. Tamam mı? Tabii ki hata mesajı verecek çünkü bu string olması gerekir. Ekrandan bir text'i okur. Mesela hemen bunu run edip göstermek istiyorum. Geldim. Merhaba dünya dedim. Tabii print etmedim. Hemen print edeyim. Sayı olarak kalmış değişkenin adı sayı olarak kalsın. Run ediyorum hemen. Merhaba dünya. Burada boşluk olduğu için sadece merhabayı alacak, dünyayı almayacak. Gördüğünüz gibi sayı eşittir merhaba diye yazdı. Tümünü alması için şuraya geleceğim. Next line diyeceğim. Bu da diğer bir okuma deyimimiz. Next line işte burada. Hemen tekrar run ediyorum. Merhaba, merhaba dünya dedim ve merhaba dünya olarak aldı. Evet, ekrandan veri alma konusu da bu arkadaşlar. Şimdi 5. konuya geçiyorum. 5. konuda if deyimini anlatacağım. Evet, if deyiminin genel olarak yapımı şu şekildedir. Hemen iki tane değişken tanımlıyorum. If Parantez içerisinde yazmamız lazım ifadeyi. If sayı 1 büyük sayı 2 şeklinde yazabilirim. Buradan bir parantez açıyorum. Bu if yes kısmı iş sadece bu kadarsa bu kadarla bitiririz. Yoksa da bir else kısmı vardır. Else kısmı da yine bu şekilde parantezimizi açarız. Parantez içerisinde else kısmı da yazılır. If bloğu burasıdır. Else bloğu burasıdır. Yani if eğer sayı birden büyükse yapılacak işlemler burada, değilse yapılacak işlemler burada, bu kadar. 2 eşit kontrol edeceksem şu şekilde kontrol ederim. If sayı 1 büyük eşit 2 demektir. Bu ifadeler bu şekilde kullanılır. İkincisi and ve or işaretleri. And şudur. İki tane and işareti yaparız yan yana. If sayı 1 mesela şöyle olsun. If sayı 1 büyük sayı 2 ve sayı 1 büyük 5 mesela. Yani sayı 1 sayı 2'den büyükse ve sayı 1 5'ten büyükse iki ifadeyi birlikte bu şekilde yazmış oldum. Veya yazmak istersen veya da şu şekilde yazılır. Hemen Z'nin solundaki space'in altındaki şu ifadeyle iki tane yine yan yazarak veya ifadesi olur. Ve yine burası then bloğu, burası else bloğu olur. Burası if yes bloğu, burası if no bloğu olur. Burada işlemler yapılır. If deyimi temel olarak budur. Başka bir detay yok. Diğer programlama dillerinde kullandığınızın aynı yapısı. Evet, şimdi for ifadesine geçiyorum. For'un kullanımı şu şekildedir. For, hemen for i şeklinde otomatik yazdırayım IntelliJ'ye. For i büyük küçük 10 diyelim ki 1'den 10'a kadar dön demektir. 10 hariçtir. Burada yine eşitliği koyabilirim. O zaman 10 dahil olur. Sıfırdan başlar. 10'a kadar gider. 1 1 artar. Bu 1 1 artmayı bu şekilde bu i artı artı, demin göstermedim bunu. I artı artı eşittir i artı 1 ile aynıdır. Eşit i artı 1 demektir. Biz buna i artı artı 2 diye bir şey olmaz. I artı artı diye bir şey olmaz. Çok zor olduğu için söylüyorum. I artı veya i artı eşit diyebiliriz. I artı eşit 1 dediğimiz zaman da aynı şeydir. I artı eşit 2 dersek 2 2 artar. Eksi eşit dersek 1 1 düşer veya şu şekilde eksi eksi dersek 1 1 düşer, 1 1 eksilir demektir. Bu şekilde artan veya eksilen şekilde for deyimini kullanırız. For deyimi içinde bu parantezi kullanmak zorundayız. Gerek if then bloğunda, if else bloğunda veya for bloğunda eğer tek bir satır işlem yapacaksak, mesela sadece burada diyelim şurada bir toplam değerim olsun. Buradaki işlem toplam eşit toplam artı i olsun. Birden 10'a kadar sayıları toplayan program olsun. Tek bir işlem olduğu için, tek bir satır değil, tek bir işlem olduğu için şu parantezler zorunlu değildir. Bu if then bloğu için de bunun için de geçerli ama kafa karışmaması için bu parantezlere koymanızı öneriyorum. Evet, for işlemleri de bu kadar. Şimdi diğer çevrimlere gelelim. Bunlardan birincisi do while. Do yazarız, açarız parantezimizi. Arada işlem blokları yapılır. Parantez kapanır. Burada while olur. Do while işlemi budur. Nedir o? I veya toplam küçük 30'dan küçük olduğu, büyük 30'dan büyük olduğu sürece devam et demektir. İşlemlere başla, yap yap yap, sonra toplam 30'dan büyük mü sor. Değilse gel buraya. Evetse çık buradan. Do while işi tam olarak budur. Yine bir çevrimdir. Yine indeks olarak kullanmak istiyorsak i'yi kendimiz burada manuel olarak arttırmamız lazım. Bir diğeri do while'ın dışındaki while işlemidir. Sadece while. While aç parantez. While buraya şart yaz. Toplam 30'dan büyük olduğu sürece devam et. Aç parantezini. Gel kapat parantezini. Bitti bu kadar. Yani kontrol baştadır. Do while'den tek farkı budur. Bu da bu şekilde işlem görür.
Bunu da bu şekilde belirtmiş oldum. Evet, switch case yapılarına bahsedeyim. Hemen hızlıca switch case anlatıyorum. Diğer programlama dillerinden bunu biliyorsunuz. Switch derim. Switch'in yanına neyi yapacağımı anlarım. Mesela derim ki sayı 1 olsun. Sayı 1. Açtım parantezimi. Geldim case. Case 1 ise şu işlemi yap. Buraya işleminizi yazarsınız. Diyelim ki toplam eşittir 1. Eşittir 1. Çoğaltayım hemen. Case 2 ise şu işlemi yap. Case 3 ise bu işlemi yap. Sayı eşittir 2 olsun. Sayı 1 eşittir 3 olsun. Burada unutulmaması gereken şudur. Case 1'i yapar, ardından burayı keser. Benim burayı kesmem lazım. O yüzden buraya break ifadesini koyacağım. Her bir case'in sonunu break ile kapatmam lazım. Bir nevi case ile parantez açılıyor, break ile kapatılıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu break'leri unutmayın. Bu break'leri unuttuğunuz zaman işlem aşağı doğru geçer. Eğer tüm bu işlemini yaptıktan sonra toplu bir işlem daha yapacaksanız bunun için final'ı değişkenini kullanırsınız. Sonunda şu işlemleri yap anlamı taşır ve bunu da bu şekilde kullanmış olursunuz. Switch olayı da bu kadar. Değişken tip dönüşümleri, Java'da tip dönüşümleri nasıl olur? Hemen onlarla ilgili örnekler yapalım. String bir ifadeyi sayısal bir ifadeye, sayısal bir ifadeyi string'e dönüştürebilirsiniz. Hemen bununla ilgili örnekleri yapıyorum. String str eşittir. Bu sayıyı string'e çevireyim. String value of içine integer bir sayı diye zaten getirdi. Hemen integer sayıyı koyuyorum. Sayıyı da buraya yazdım. Sayı 1'i de oraya yazdım. Şuraya geçeyim. Cout diyeyim. Cout str'yi yazdırayım. Run edip göstereyim. Bu bana şimdi onu string ifade olarak yazacak. Evet, str'yi string'e çevirdi, bana yazdı. Sonra geleyim bu str'ye. Str eşittir eşittir str artı 5. Şimdi str onun yanına 5'i yazdı. Yani 105 oldu. Bu ama 105 string bir ifade. Ben bunu yeniden bir integer ifadeye çevireyim. Sayı 1 eşittir integer nokta value of str. Bu şekilde de çeviririm. Evet, şey hoşlanmadı bundan. Bu doğru çalışır bu şekilde. Hemen çalıştığında göstereyim. Sayı 1 şimdi 105 olarak ekrana bu sayımızı yazsın. 105 olarak ekranda sayımızı gördünüz. Bu parseInt diye değiştirtecek bana. Evet. Integer parseInt str bu şekilde çevir diyor. Bu şekilde çevirmiş olduk. Integer double dönüşümlerini anlatmıştım. Double eşit double dbl eşittir integer dediğim zaman integer bir sayı, sayı 1'i dediğim zaman sayı 1 double'a dönüşmüş olur. Bu kadar. Tersini yaptığım zaman sayı 1 eşit double dediğim zaman dbl dediğim zaman bunun için bana cast işlemi yaptırır. Bakın burada hata mesajı verdi. Cast to int dedim. Bu şekilde bir dönüşüm yaptırır. Evet, bu şekilde de string'i integer'e, integer'i string'e, double'ı integer'e, integer'ı double'a çevirmeyi görmüş olduk. Temel olarak tip dönüşümlerimiz de bunlardır. Evet, printf formatları bu hep println'le gösterdim. Burada bir printf'imiz var. Printf formatlarını göstereyim.
Bu şekilde değişkenleri tanımladım. Hemen cout printf şeklinde yazdım. Cout printf eğer string bir ifade yazacaksam s derim. S yazdığım zaman virgülden, noktalı virgülden, tırnak içerisinden sonra da str yazdığım zaman bana str'yi getirir, ekrana string olarak yazar. Bunun için yer belirtmediğim için kendisi kadar yer ayırır. Hemen run edip göstereyim. Merhaba dünya şeklinde yazdı. Yanına da bir tane integer bir sayı yazayım. O da double decimal sayı bir şeklinde yazayım. Bakalım nasıl yazıyor. Bakın merhaba dünya ve 10 diye yan yana yapıştırdı yazdı. String'e diyorum ki bana 20 karakterlik bir yer ayır. Bakın şimdi ne olacak? Merhaba dünya dedi, baştan o tarafa doğru attı. Buraya getirir bir 10 karakter bu atayım. Bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi 10'u yazı olarak geldi yazdı. O zaman ne yapacağım? Bu 10'u değişken olarak ileriye itmem lazım. Buraya yazdığım zaman 10 birimlik yer ayırır. 10 birimlik yerin içerisine 10'u yazar. İkisinin arasında 9 birim boşluk bırakmış olur. Evet, ikisinin arasında 9 birim boşluk bırak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Eksiyle aynı hizada boşluk bırakmış olduk. Eğer buraya bir double sayı yazarsam, bu da double sayımız. Double sayımız da şöyle bir sayı olsun. Toplam eşittir 3 nokta şöyle bir sayı olsun. Buraya geçelim. Bu double sayımızı da yazalım. Yüzde F dediğim zaman double sayımı getirir, oraya yazar. Diğerlerini kaldırayım. Hiç kafa karıştırmasın. Gördüğünüz gibi virgülden sonraki sayımı yazdı. Buna nokta 5 F diyeyim, nokta 2 F diyeyim. Virgülden sonra 2 basım al demek istedim. Peki bu başına bir şeysi yazayım. Double sayı, double boşluk sayı eşittir dersem bunu bana bir string ifadesi olarak olduğu gibi oraya yazar. Double sayı eşittir 3.14 diye yazar. Evet, yazdı gördüğünüz gibi. Evet, printf formatları da temel olarak budur. Ben şimdi size Java'da dizi kavramını anlatacağım. Evet, konuyu burayı değiştirmeden if deyim üzerinden devam etmişim. İki çeşit dizi anlatacağım sizlere. Bir tanesi klasik dizi, int diye tanımlanır. Integer dizi, string ise string'tir, double ise double olarak tanımlanır. Int boşluk dizinin adı, adı dizi olsun, eşittir new int dizi, bu kadar. Bu şekilde tanımladıktan sonra bir eksiğimiz var. Kaç elemanlı olduğunu göstermemiz lazım. Mesela 10 elemanlı diye dizimizi belirtmemiz lazım. Ve 10 elemanlı diye belirtemiyorsak şurada değerlerini verebiliriz dizinin elemanlarının. Bu kadar eleman 1, 2, 3, bir virgül fazla atmışım araya. 3, 4, 5, 6, 7, 8 elemanlı dizi tanımladım. Sıfırdan başlanır, 7'ye kadar gider. Bir for çevrim içerisinde yine bunların üzerinden geçebiliriz. Dizi tanımı bu kadardır. Dizinin uzunluğunu ihtiyacımız olur. Atama şeklinde önce atayım. Int sayı eşittir dizinin 5. elemanı. Dediğim zaman bana dizinin şu 5. elemanını verir. 0, 1, 2, 3, 4, 5. elemanını verir. Yani şu 7'yi bana verir. Tersi dizinin 5. elemanı şu dediğin başka bir şey dediğim zaman oraya onu atamış olurum. Bu kadar. Bir de dizinin uzunluğu var. Sayı eşittir Dizi nokta length dediğim zaman bana dizinin uzunluğunu verir. Dizinin uzunluğu kaç elemanlıysa onu bana vermiş olur. Cout diyeyim, hemen şu sayıyı yazdırayım. Bana dizinin uzunluğunu söylesin. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 elemanlı bir dizi. Evet, sayı 8 olarak yazdım. Bu dizi işimiz bu kadar. İkinci olarak daha önemli bir dizimiz var. ArrayList. Bu ArrayList'ten de bahsetmem lazım. Bence çok önemli bir konu. Dizi olarak çok daha yaygın kullanılan bir dizi. Bu şekilde yapıyorum. Integer dedim. Integer bir dizi olsun. Adına yine dizi dedim. Eşittir new ArrayList. Evet, ArrayList'leri tanımladım. Herhangi bir boyut vermedim. Boyut vermek zorunda değilim. Eğer baştan itibaren değer vermek istiyorsam da arrays nokta asList deyip buradan değerleri bu şekilde verebilirim. Diziye bu şekilde başlangıç değerlerini vermiş olurum. ArrayList'e değer verme bu. Ama bunu vermek zorunda değilim dediğim gibi. Şunu şuradan kaldırıyorum. Bu şekilde ArrayList'imi tanımlayabilirim. Evet, ArrayList'e nasıl veri atarım ve alırım? Öncelikle uzunluğu şudur. Int sayı eşittir dizi nokta size. Evet, demin length'ti, burada size'dır artık. Size olarak dizi aldım. Artık ben bunu print edersem dizimin kaç elemanlı olduğunu bana gösterecektir. Hemen göstereyim dizi kaç elemanlı. Tabii ki sıfır elemanlı olduğunu şimdi göreceksiniz. Evet, buraya veri atama ve buradaki verileri almayı nasıl yaparız? Mesela diziye eleman atayım. Dizi nokta add bir sayı ekleyeyim 10. Onu buraya ekle demektir arkadaşlar. Onu buraya ekle demektir. Yani bu dizinin artık bir tane elemanı var ve o eleman da budur. Hemen bunu yazdırayım ekrana diziyi. Bu değişiklikleri yaptıkça görün. Cout ve dizi. Evet, diziyi ekrana yaz dedim. Run diyorum. Bakın bu şekilde diziyi ekrana yazdırabilirim. Klasik dizi yazdıramam. ArrayList'i yazdırırım. Bir tane daha ekleme yaptırayım. Dizi nokta add 5 diyeyim. Şimdi dizim iki elemanlı. Birinci elemanı 10, ikinci elemanı 5. Gördüğünüz gibi 10 ve 5 dizim. Evet, devam ediyorum. Bu dizinin araya bir şey sokabilirim. Mesela 5'i ileriye atayım, araya bir şey sokayım. 5 kaçıncı eleman? Birinci eleman. Birinci elemana bir şey yazayım. Dizi 5'i bozmuyorum. 5'i sağ tarafa atıyorum. Yani insert yapıyorum. Birinci eleman, yani 5'in olduğu yere 8 yaz. Şimdi dizim 10, 8 ve 5 olacak sırayla. Run ediyorum. 10, 8 ve 5 olduğunu gördünüz. Peki bir şey daha göstereyim. Bu insert işlemi. İndeksini verdiğim için burası insert işlemi oldu. Nokta set, set. Set ise değiştirme işlemi. Mesela tutayım birinci elemana 20 yazayım. 30 yazayım. Şimdi dizinin sıfırıncı elemanı 10 şu anda. Birinci elemanı 8. İkinci elemanı 5. Birinci elemana 8'in olduğu yere 30 yaz dedim. Bakın add demedim. Add deseydim 8'i ileri iterdi, 30'u buraya sokardı. Ama şimdi ben set dediğim için 8'in yerine 30 yazacak. Hemen run edip bakıyorum.
Gördüğünüz gibi 8'in yerine 30'u yazdı. Peki sayı eşittir diyeyim. Dizinin bir elemanını alayım. Kaçıncı elemanını alayım? Get'le alıyorum dizinin elemanını. Sayı eşittir dizi nokta get index. Bakın indeksini ver diyor. Dördüncü elemanını al dedim. Runtime error verecek çünkü dizimin dört elemanı yok. Runtime error'ımızı aldık mis gibi. Evet, dizinin ikinci elemanını göster dedim. İkinci eleman ne? Benim dizimin elemanları sırayla 10, 30 ve 5'ti. İkinci elemanı da 5 olur. 0, 1 ikinci eleman. Bana 5'i döndürmesi lazım. Ha, print etmedik. Hemen print edelim. Cout ve sayı. Run ediyorum. Evet, 0, 1, 2. İkinci elemanı 5 olarak bana gösterdi. Array listelerde temel olarak bunlar ekleme, çıkartma şeklinde bütün hepsini gösterdim. For çevrim içerisinde bunları rahatlıkla kullanırlar. Evet, şimdi gelelim metotlara. Ben bir tane metot yazıyorum. Integer sayı eşittir. Integer toplam. Toplam diye bir değişken tanımladım. Toplam değişkenime de bir metot yazacağım. Sayıları topla. Aç parantez 4,7. Evet, hemen bana kırmızı lambamı yaktı. Create metot dedim. Evet, create metodu getirdi. Bakın bir tane sayıyı topla diye metot oluşturdu. Metodun geri dönüş tipi int. Hata mesajı veriyor. Bunun nedeni bir geri dönüş tipi istiyor benden. I ve i1 diye iki tane değişken verdi. Bunların toplamını istiyor benden. Burada hemen bir tane değişken tanımlayayım. Int toplam eşittir i artı i1 return. Return üzerinde de toplam yapabilirdim. Return i artı i1 diye. Şundan şöyle güzel yapayım ya. Sevmedim ben bu i'yi. Şuna a diyeyim. Şuna da b diyeyim. Evet, A, bakın şurada da A4 B7 diye geldi. Burada da A artı B diyorum. Şurada da toplamı gönder diyorum. Toplamı gönder dedim. Şimdi run deyip hemen göstereyim. Toplamı yaz dedim. Buraya iki değişken gönderdim. Karşısında toplam diye bir değişken aldım. O toplamı da burada print ettim arkadaşlar. Eğer şu böyle olmazsa int yerine tabii ki dönüş tipi farklı bir şeyse, string ise şurası da string olur. Return string bir ifade göndermem gerekir. Double ise double bir ifade göndermem gerekir. Bir array list ise array list göndermem gerekir. Yani şuradaki tip neyse o tipte bilgi göndermem lazım. Bu bir array liste olabilir. Diziye de array list gönderebilirim. Array list alabilirim. Metoda array list gönderebilirim. Array liste alabilirim. Eğer burası void ise hiçbir şeyi geri gönderme demektir kısacası. O zaman şuraya gerek yok. Sayıları topla dedim. Şunu da buradan kaldırayım. Bakın burada return'da hata verdi. Çünkü geri dönüş tipi yok. Ben geri dönüş yapıyorum. Mesela git burada yaz toplamı dedim. Bu A ile B'yi gönderdiğim iki değişkeni topla ve print et dedim.
Gitti orada print edecek. Evet, bu şekilde print etti. Evet, metotlar da bunlar arkadaşlar. İki türlü temel olarak oluyor. Birisi geri dönüşü olan, geri dönüş tipi olan, birisi geri dönüş tipi olmayan. Az önce yaptığım örnekte bir geri dönüş vardı. Şimdi bir geri dönüş return olayı yok. Ve bu şekilde bunu da bitirmiş oldum. Evet, bir başka konu, artık bitiriyorum. Class yapıları. Object Oriented daha doğrusu. Object Oriented Programming. Object Oriented Programming ile ilgili de bir örnek yapalım. OOP. Object Oriented Programming. Nesneye dayalı programlama. Hemen geldim, bir tane class açıyorum. Class'ı kayıt olsun. Kayıt diye bir class açayım. Class'ları büyük harfle başlatmaya özen gösterin. Kayıt class'ımda da bir tane isim, string değişkenim olsun. İsim yan yana olur, bakın alt alta yazıyorum. İkincisi bir soy isim değişkenim olsun. Üçüncüsü de bir yaş değişkenim olsun. O da integer olsun. Evet, burada bir tane sınıf oluşturdum. Hemen Java'ya geliyorum. Bunu kullanacağım. Kayıt sınıfından bir nesne oluşturuyorum. Kayıt adı da QQ olsun. QQ kayıt QQ. QQ eşittir new kayıt. Kayıt sınıfından artık bir nesne oluşturdum. Tabii bunu burada da yapabilirdim. Yani öyle, öyle yapayım. Bu şekilde kayıt sınıfından bir nesne oluşturdum. Şimdi bunu nasıl kullanacağım? QQ nokta QQ nokta QQ nokta dedim. Geldi isim. QQ nokta isim eşittir Hasan. QQ nokta soy isim geldi. Eşittir Yazıcı. QQ nokta yaş eşittir 99. Evet, şimdi bunları print edelim. Bakın kaydımızı görelim. Cout ve QQ desek hiçbir şey QQ desem QQ'nun adresini gösterir ekrandaki. Onun için olmaz. QQ nokta isim, QQ nokta soy isim, QQ nokta yaş. Run edeyim, bunları tek tek göstersin bana. Gördüğünüz gibi Hasan Yazıcı ve 99 olarak verdi. Bu şekilde Object Oriented programının temeline kadar getirmiş oldum. Bir konuyu unuttum. Son olarak da try-catch bloklarından bahsetmek istiyorum. Ben bir örnek üzerinden gideyim. Bir scanner tanımlayayım. Evet, bir scanner tanımladım ve bir değer okutacağım. Programı run ediyorum. Run ettiğimde şimdi değer vereceğim bakın. Integer bir sayı oku dedim. Ben A değerini veriyorum. Dolayısıyla bana program runtime hata verecek. Runtime hatası verdi. Bu şekilde yanlış girişleri runtime'dan önlemek için, datadan, dosyadan bir şey okunacağı zaman runtime error'larını okumak için, farklı yerlerde runtime error'ları önlemek için bu try catch bloklarının içerisine alırız bunu. Hemen alalım. Try catch bloğun içerisinde bir daha deneyelim bunu. Try, açtım parantez. Şuraya geldim. Catch expectation E dedim. Şuraya da bir parantez açacağım. Hemen parantezimi, kork parantezimi, şunu da Ctrl X dedim. Buraya aldım. Buraya girelim. Out, hatalı giriş. Hatalı giriş. Evet, run ettim.
Sayı girdim. Ne gireyim, kaç gireyim? Mesela 5, 4 gireyim. Okudu ve program sonuçlandı. Tekrar run edeyim. Hatalı giriş yapayım. Program runtime error vermedi ve hatalı giriş dedi. Sadece şuradaki mesaj yazdı. Evet, try catch bloğu da temel olarak budur. Try catch bloğunu da göstermiş oldum. Evet, dersi burada bitiriyorum. 30 dakikada sanıyorum tamamladık. Tabii bu farklı bir programlama dili bilenler için uygun bir ders. Eğer doğrudan programlama bilmeden bu dersi izlemeye kalktıysanız yanlış bir iş yaptınız. Sadece belki bir fikir vermiştir size. Onun için alta linkini bıraktığım algoritma dersleri oynatma listemdeki 70 küsur video var. Onlara bakın. Veya bu dersin daha detaylı, hani anlamadığınız kısımlarını daha detaylı incelemek için yine alta linkini bırakıyorum. Java derslerim var. Orada bu konuların tümü daha geniş konularla birlikte açıklamaları var. Oradan açıklamalı olarak, daha açıklamalı, daha geniş olarak bunları öğrenebilirsiniz. Evet, dersi burada bitiriyorum. Sizlere iyi günler diliyorum.